Ne, ne var şöyle şıkır şıkır giyinsek gitsek. Acık havamız değişir. Eğleniriz be.
Bilmeyeyim ana. Hele o gün bir gelsin de bakarız.
Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. Tanrı'dan diledim bu kadar dilek, aman aman bu kadar dilek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek. O yarın yüzünü bir daha görek, aman aman bir daha görek. Bana kısmet değil dizinde yatmak, aman aman dizinde yatmak. Bana kısmet değil dizinde yatmak, aman aman dizinde yatmak. Dizinde yatıp da yüzüne bakmak, aman aman yüzüne bakmak. Dizinde yatıp da yüzüne bakmak, aman aman yüzüne bakmak. Gel aman aman yanıma, yazık kıyma canıma. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına. Bir kara kaşın, bir kara gözün değer dünya malına.
Kolay gelsin Azat.
Eyvallah.
Hayrola Ömer kardeş, bir yere mi gideyim?
He kadı. Bu ballının benle derdi neymiş bir öğreneceğim.
Ben de geleyim.
Yok yok. Ballıya gitmeyeyim. Ta o vakit ben İstanbul'dayken bir doktor vardı. Hele bir gidek de öğrenek biz yokken neler dönmüş. Ezo'yla konuşamayık ki öğrenek.
Ömer ağa, bizlik bir şey olursa...
Yok yok, işinize bakın siz, haydi.
Ya sen deli misin Meryem? Gitmeyeyim derim. Sen sen gidip elbise neyin almışsın?
Aman Ezo. Şu hayatta bizim de hakkımız yok mudur gülmeye, eğlenmeye?
Ay.
Acı da biz sevinek, takıp takıştırak. Herkeslerin ağzı açık kalsın.
Ya git, ben nasıl giyerim o elbiseyi?
Giyenin senden ne fazlası var?
Ya kızım ben gitmeyeyim partiye martiye. Kadim gene böyle tepeme tepeme gelecek. Hiç çekesim yok.
Of be Ezo. Hiç ben düşünmeyin, hep kendini düşünün ha.
Ya Meryem.
Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel, haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
Vallahi. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız Elçin Hanım?
Merhaba.
Vay, bu yakışıklı kim?
Hoş, Hoş geldin yavrum.
Bizim müdür Cem'in oğlu Osman Necat. Tanıştırayım mı Necat? Bak vallahi.
Ee,
Çok şeker maşallah.
maşallah maşallah. <laughs> Ya ne güzel yapmışım burayı yeğenim.
Hadi bakalım. E işte.
Şimdi Ezo bu düzeni bilmiyor öyle mi?
Yok hayır yok. Bilmiyor. Sürpriz olacak.
Bana sorarsan çok üstüne düşün yeğenim ama.
Vallahi ne konuştuk biz? Bundan sonra karışmak yok.
Ey canım, nereye geçecek biz?
İstediğiniz gibi geçin. Kokteyl gibi olsun dedi Meryem.
Meryem dedi ha?
Hı?
Bak sen aklıyla, kokteyli mokteyli nereden bileymiş? E Seyfo, sizin düğün olaydı böyle olacaktı demek ya.
Çok güzel olmuş değil mi baba?
Bir dakika.
Eline sağlık.
Pardon, pardon. Beyefendi, bu nedir?
Çiğ köfte, tadına bak. Canı çektiyse vereyim. Buyur.
Ee, E,
Bak bak.
Çok güzel. Buyurun buyurun.
Hı hı.
Of baba, bari bugün yapma.
Onu oraya öyle koyma.
Sevmedi galiba.
Of baba Ya, of baba ya.
Onu şuraya koy. Onu da o tarafa. Bunların yanına. Evet.
Ya gelmedi mi Ezo hala?
Gelmedi. Arasak mı acaba?
Yok. Fazla bastırırsanız şüphelenir. Az daha bekleyelim, gelmezse ararız, tamam mı?
Buyur ağam.
Sağ ol.
Ömer kardeş, iyisin. Ne oldu?
Buyur ağam.
Balının derdini anlamışım kadı. Niye beni istemiyor anlamışım.
Neymiş ki derdi?
Evine gittim öğrendikten sonra. Kapı duvar. Bir baloya mı bir şeye gitmişler. Hele bir yarın olsun görüşecek ondan.
Ömer kardeş, bize de söyle hele. Neymiş biz de bilek.
Hadi şöyle bir çıkıp dolaşak hava alın. Vallahi içeriler dar geliyor bana. Hadi yürü.
İyi, biz kalalım.
Meryem'e de ulaşamıyorum Kadim Bey.
Gelmeyecek galiba.
Olur mu öyle şey canım? Ah Nedim. Hoş geldin yavrum.
Elçin anne.
Canım, hoş geldin oğlum.
Gelmedi mi daha doğum günü çocuğu?
Yok. Gelmedi.
Nasılsın Eylül?
İyi. İyiyim. Siz?
Seni böyle prenses gibi gördüm, daha iyi oldum.
Kutsal Usta. Hayrola, birden durgunlaştınız.
Ha, yok bir şey.
Aa, ama lütfen benden bir şey saklamayın. Hem artık biz sırdaş değil miyiz? Ha?
Öyle canım.
Eylül'e üzülüyorsunuz değil mi?
Yani. Hem o hem değil. Ne bileyim. Aman boş verin. Kocaman kız oldu. Hayatını kendi kuracak sonuçta değil mi?
Öyle ama insan düşünüyor yine de. Bak bizimkine. Canım arzum benim. Şimdi kim bilir ne yapıyordur.
Aa, üzmeyin canım kendinizi. Aa, lütfen. Siz böyle olunca ben de üzülüyorum ama.
Gerçekten mi?
Aa, tabii. Sırdaş değil miyiz?
Öyle miyiz? <laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Oo Mehmet Usta, ya bu ne şıklık? En son babayın sünnet düğününden beri böyle giyinmemişsin, öyle değiller he mi?
De hadi ki doğrudur.
He.
Bir babamın sünnetine giymiştim, bir de senin sünnetine giymek nasip oldu.
He. İyi dedin. He, sünnetime eli boş mu geldin? Nerede benim hediyem?
Şimdiye kadar üttüklerine say. Sana her gün bayram yaptıracağım diye cüzdanımı mı boşaltacağım?
<laughs> Ne bayram vallahi.
<laughs> Der ya her gün bayram, değil mi?
Herkes yerine, herkes yerine. Müzisyenler hazır olun. Ee, hep birlikte iyi ki doğdun Ezo diye bağıracağız. Tamam mı? Ha? Hadi.
He hazırız, haydi haydi.
Meryem? Bu ne?
Beyaz giyme toz olur, siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Haydi yavrum dön dolaş yine bana gel.
İyi ki doğdun. İyi ki varsın.
Sen mi ettin bunu?
Hı, Meryem'le birlikte.
Beyaz giyme seni yolcu sanırlar.
Herkesler de burada.
Senin için.
Benim için he mi?
Zaten ben de
Çok güzel olmuşsun.
seni benden
Ya ben dedim sana kesin ağlar diye, gördün mü?
Al kızım benim.
Ah.
Ne güzel olmuşsun sen böyle ha. Annem. Oo, prensesler gibi olmuşsun.
He Seyfo.
He ağam tamamdır. İki kişi göndermişik. Halledilir merak etme.
İyi. İyi bakalım.
Hadi yavaş ol tamam.
Abi yani. Abi yani abi yani.
Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan?
Kaç
Koş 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 koş.
Abi
Su getirin. Koş su getirin. Çabuk. Su getirin.
Kadı durma koş su getir.
Koş koş. Ver lan abi çekil.
Vay anam vay.
Hiç böyle bir şey beklemiydim. <clears throat> Yani biz kim, yaş günü kim? Diye bir çocukken kutladıydık. Ondan sonra ne yaş günü gördük ne başka bir şey. E vallahi unutmuşum bile. Ne gün doğdum. Hepinizi çok seveyim. Zahmet vermişim.
Olur mu öyle şey?
Olur mu canım, sen her şeye layıksın.
E haydi. Madem tatlı yek tatlı konuşak. Haydi ha.
Oo.
Tam
Bravo, bravo.